Bu olayları önleyebilir miydiniz? Samimiyetle soruyorum.
Samimiyetle ben de cevap veriyorum. Gerçekten gördüğünüz olayları herkes gördü. Bütün Türkiye gördü. Orada 2000 tane, 2500 tane polis engelleyemedi. Affedersiniz, biz 4 tane tribün lideri nasıl engelleyeceğiz bu olayları?
Peki size bu...
Bana bunun cevabını oradan spor yazarlarından almak istiyorum lütfen. Bizim onlar babamızın oğlu mu oraya gelenler? Veya bizim paralı askerimiz mi? Veya paralı memurumuz mu onlar ya? Nasıl biz engelleyeceğiz?
Ama siz de tribünlerde çok hakimsiniz.
Öyle bir güç bizde var mı ya? Ben bunu sormak istiyorum o spor yazarlarına. Her şeyi tribün liderlerine atıyorlar lütfen ya.
Peki bu kişiler, bu görüntüdeki bu kişiler kime niye taş atıyor o zaman? Onu söyleyin yani. Beşiktaş taraftarı yok. Takımı yok. Niye emniyet müdürünü hedef alıyor? Niye atıyorlar? Kime atıyorlar?
Evet, evet onu da söyleyeyim. Evet onu da söyleyeyim. Bizim aldığımız bilgilere göre arkadaşlardan Beşiktaş taraftarını stata sokmamak. Niyetleri o. Orada toplumun sebebi o. Biz her şeyi gerçeği söyleriz. Biz kimseye borcumuz yok, yalan borcumuz. Gerçek olay bu. Ama gerçeği de bu. Çünkü niye? Bu hafta arası ben hangi kanala baktıysam Beşiktaş Bursaspor maçını görüntülerini veriyorlar. İstanbul'da vurulan arkadaşlarımızın görüntülerini veriyorlar.
Ama siz geldiniz İstanbul'da maçı izlediniz.
Bu tahrik edici bir olay değil mi? Bütün Bursa tahrik olmadı mı? Bunu düşünmüyor mu oradaki spor yazarları?
Peki
Bunu niye konuşmuyorlar lütfen?
siz İstanbul'a gelip maçı izlemediniz mi? Maç oynanmadı mı?
Nasıl? Ben gelmedim İstanbul'a maça. İstanbul'da değildim kendim. Ben belki olsaydım bu olaylar belki olurdu belki olmazdı ama gelmedim İstanbul'a, gelemedim. Affedersiniz bakın bir şey oluyor tribün liderleri ceza alıyor. Bir şey oluyor tribün liderleri çağrılıyor. Biz kulüpten maaşlı, aylıklı çalışan bir insanlar değiliz. Biz bu işi kendi sevdamızla yapıyoruz. Kendi aşkımızla yapıyoruz. Biz 90 dakika maç seyretmiyoruz. Tribünlere dönüyoruz. Tribünleri yani futbola bir coşku verelim diye uğraşan insanlarız biz ya. Niye bu hep tribün liderlerine bu şey yapılıyor bilmiyorum.
Peki Selim Kurtulan bir şey soracağım. Peki Sayın Valiye veya Sayın İbrahim Yazıcı'ya niye karşı Bursaspor taraftarı? Zaman zaman bunların aleyhine de bağırıyor çünkü.
Bakın sayın ne valimize ne de İbrahim Yazıcı'ya çok büyük yani %90'lık tribünde 100 yani 35 bin kişi geliyorsa 30 bini sahip çıkıyor. Biz her maçta bilmiyorum o zaman gelmiyorsunuz burada sporu seyretmiyorsunuz. Her maçta büyük başkan diye bağırıyoruz yani. Niye bizi şampiyon yaptı Allah ondan bin kere razı olsun.
Sayın Vali dedi. Sayın Vali dedi ki basın toplantısında bize de karşı bunlar dedi. Bize de uğraşıyorlar. Bize de.
Hayır bakın o bantı bir daha tekrarlayın. Çok güzide dedi Teksas tribünü dedi.
Hayır, bugünkü.
Bakın orada o olayı yapan Teksas tribünü değildir. Lütfen. Bakın bir tane bizim Teksas tribününden oradan arkadaşlarımızı göremezsiniz.
Peki bu olaylardan sonra bugün emniyet sizi herhangi bir sorgulamak için gözaltına aldı mı?
Almadı. Almadı. Çünkü ben ne o maç yani ne olayların başladığı saat orada da değildim. Hatta maça gitmeyeceğim diye arkadaşlarıma da söyledim. Anlatabildim mi? Çünkü biz böyle telaşlı maçlardan sonra başımıza gelecek şeyleri biliyoruz. Biz ilk defa bu işleri koşturmuyoruz. Ben 25 seneden beri bu tribündeyim. Bu alemin içindeyim. Neyin ne olduğunu, kimin ne olduğunu iyi bilirim.
Anladım.
Yani onun için ben buradan özellikle oradaki spor yazar abilere şunu söylemek istiyorum. Lütfen Allah rızası için diyorum abilerime. Yani ne İstanbul ne Bursa. Ortaya konuşun lütfen. Bugün Bursaspor'un ne suçu vardı yani? Ne günahı vardı Bursaspor Kulübü'nün? Bakın üçüncülük gitti. Biz Bursaspor sevdalısıyız. Biz Bursaspor aşkıyla yanıp tutuşan insanlarız. Yani bizim, bakın ben şunu da söylemek istiyorum. Bugüne kadar Bursaspor taraftarı Fair Play ödülünü aldı ya. Lütfen ya. Bir tane bakın be, son 10 seneye bakın ya. Bir tane memura bırakın taş atmayı ya. Laf söylemek yok ya. Laf söylemek yok. Ama bana sorun bu maçta niye oldu? Bunun cevabını ben her türlü veririm size. Televizyonlar tahrik etti derim. Ne bileyim işte medya takip şey yaptı derim. Yani söylerim lütfen, doluyum da biraz. Özür diliyorum. Mahsur görün beni. Yani gerçekten bunları konuşalım yani. Türkiye'ye bunları verin. Bakın daha maç soğumadan bitmeden Bursa taraftarı İstanbul'a nasıl gelecek diye bunu bahsediyorsunuz. Lütfen siz bunları bahsederseniz İstanbul'da Beşiktaşlar tabii Kasımpaşa'sına da gider. Bizi de onlar bekler. Bu işler böyledir yani.
Ama şimdi bu işten zarar görecek olan, muhtemel puanı silinecek olan veya hükmen mağlup olacak olan takım Bursaspor. Yani burada Bursaspor.
Tabii yani bizim ciğerimiz yanıyor ya. Yani ben bu olaylar benim için fazla bir önemli değil. Gerçekten ha ben önemli, nasıl önemli? Polis arkadaşlarımız, polis abilerimiz yaralanmış. Biz Bursa'da her gün onlarla yüz yüze geliyoruz. Her gün selamlaşıyoruz. Oturuyoruz, içiyoruz yani. Ama ben buradan yanlış anlamayın, çok özür diliyorum. Sayın Valimize de bir iki kelime konuşmak istiyorum. Gerçekten bu hafta il güvenlik toplantısı olmadı yani. Biz de biliyoruz bunu Bursa'daki 7 yaşındaki çocuk biliyor. Yani 3-5 arkadaşımızı çağırıp da bizim de fikrimizi alabilirdi. Ama ne yazık ki emir büyük yerlerden tabii ki.
Yani
Yani biz de insanız, biz de bu memlekette vergi veriyoruz. İnsanız bu memlekette geziyoruz, dolaşıyoruz.
tamam. Bir şey soracağım. Peki Bursa valisi bizim de görüşümüzü alabilirdi. Siz de bu hafta boyunca hiç kimse konuşmadı mı? Hiç kimse görüşmedi mi?
Hiç kimse görüşmedi, hiç kimse konuşmadı. Bir açılışta bir emniyet müdürü yardımcımız denk geldi. Bir okul açılışımız vardı, ona gitmiştik. Orada bir emniyet müdürümüz, yardımcımız geldi. Ona da kendisine ilettim. Dedim ki sayın müdürüm, kusura bakmayın, özür dilerim ama gerçekten burada bizi zor durumda bıraktınız. İki arada bir derede kaldık. Yani
Selim Kurtulan, bir dakika hatta lütfen kal. Beşiktaş tribün lideri Harun Dulkara da bağlanmak istemiş. Harun Dulkara, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Serhat Bey.
Nedir problem? Ne anlatmak istiyorsunuz ya da size oraya mı gidiyordunuz? Orhan Gazi'de mi çevirdiler? Olayların neresindesiniz?
Biliyorsunuz benim kendi sorunlarımdan dolayı cezalıyım, gelemiyorum. Sıkıntılar var biliyorsunuz herhalde değil mi Serhat Bey?
Efendim?
Kendi sıkıntılarımdan dolayı zaten maçlara gelemiyorum biliyorsunuz.
Tamam, hatırladım. Bu Ali'nin olayından dolayı, Ali'nin vurulması olayında dolayı cezalısınız. Peki bu neyle ilgili konuşmak istiyorsunuz?
Şimdi Selim abiye ben Selim abi derim. Eski tanırım Selim abi. O da beni iyi tanır.
Biliyorsunuz. Konuştukları 10 dakikadır da biliyorsunuz.
Sağ olun.
Selamlar Selim abi, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ ol Harun.
Kendi aranızda
Şimdi Selim abi de eski bir Beşiktaşlıdır.
Yok değilim, o gemi geçin.
O gemiyi geçin değil.
Yok o geçin.
Neyse kendi aranızda konuşmayı bırakın.
Onu geçin lütfen.
Harun Dulkara lütfen kendi aranızda konuşmazsanız sevinirim. Ne söylemek istiyorsun Harun Dulkara?
Burada şimdi hiçbir günahımız yok diyor. Kendi aralarından biz duyum alıyoruz Bursa taraftarı içinden. Bir haftadır bizim kendi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de söylüyor. Bize karşı kumpas yapacakları şeklinde ve biz bunu biliyorduk. Bizim kendi arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi oraya bilerek sokmadı polis. Bizim can güvenliğimiz için.
Tamam yani doğru yaptığını söylüyorsunuz. Doğru mu?
Polis doğru yaptı. Polis doğru yaptı ama sıkıntı yaşayacaktık. Bursa'da gelişen olay, polisin başına gelen olay bizim başımıza gelecekti. Büyük olaylar çıkacaktı. Yani bu kadar masum değil Bursa taraftarı. Bu kadar masum değil. Konuşulduğu kadar masum değil.
Kimse zaten Bursaspor taraftarı masum demiyor ki, öyle bir iddiada bulunan da yok.
Ya Selim abi öyle bir şey bahsediyor da.
Ya Selim Bey bunu söyleyebilir ama önemli olan zaten ortadaki sonuç ortada zaten. Bu maç oynanmamış. Türkiye'de bir skandal yaşanmış. Marka değeri yerle bir olmuş. Bursaspor'un alacağı ceza kaç maç belli değil. Yani burada kimse diyebilir mi ya Bursaspor taraftarının bir kabahati yoktur? Sadece emniyetin mi kabahati var?
Emniyetin hiçbir kabahati yok. Sadece valilik bize bir karar çıkardı. Bursa taraftarı nasıl geliyorsa bizim taraftar da öyle gidecekti oraya.
Siz neyi paylaşamadığınızı zaten ben anlamış değilim. Yani bu...
Beşiktaş camiası büyük camia. Beşiktaş camiasının kimseyle işi yok. Bursaspor camiası 10 senedir küme düşme olayını bahane ederek Beşiktaş camiasının üzerine geliyor. Serhat Bey, başka bir şey yok. Başka hiçbir şey yok. Beşiktaş'ın hiçbir kişisel sorunu olamaz. Zaten Beşiktaş'ın kimseyle işi olamaz yani.
Peki buradaki maçta niye 4 tane Bursaspor taraftarı bıçaklandı?
Buradaki de ağır tarih, Bursa tarafta. Buradaki hata emniyet hatasıydı, İstanbul'daki hata. Burada Bursa
Şimdi buradaki emniyet hatası oradaki.
taraftarı ya çok önceden ya maç saatinde stada sokulacaktı. Normal yeni açılan Ok Meydanı yolundan girdiler. Stadın önünde Beşiktaş taraftarının tam içeri gireceği saatte karşı karşıya getirildi.
Harun.
Efendim?
Serhat Bey, Harun arkadaşım ben dinledim.
Evet efendim.
Ona da bir iki kelimem var. Yanlış anlama Harun. Emniyetin hatası diyorsunuz oradaki olayda. Sanki orada hani 6 kişi, 7 kişi, 10 kişi, 20 kişi bu organizasyon değilmiş gibi konuşuyorsunuz. Ya ben maça bile gelmedim oraya İstanbul'a. Televizyonlardan takip ettim. Binlerce insan Bursa Stadı tribününe girişinde binlerce insan orada bekledi Bursaspor taraftarını. Yani diyorsun büyük camiayım bilmem deyim. Ne işin var o zaman? Yani şimdi ben de bunu sorarım sana şimdi Harun.
Beşiktaş camiasının 10 senedir Bursaspor tribünü haricinde hiçbir tribünde sorunu olmadı. Hiçbir tribünde sorunu olmadı. Beşiktaş'ın yine Bursa'da sorunu yok.
Sorun.
Bursaspor bu sorunu yaratıyor. Beşiktaş camiası devamlı tribünün üstüne geliyorlar.
Ya Gelecekler tabii. Şikeci olur.
Ne gelecek? Ne gelecek?
Gelecekler tabii yani Beşiktaş şike yaparsa Bursa tribünü de haklıdır bu lafları söylemekte yani.
Bir dakika. Böyle bir dakika.
Bunlar
İkinize de bir dakika, böyle olmaz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Böyle tartışma olmaz.
Beyler, beyler burayı Kurtlar Vadisi'ne çevirmeyin.
Heh.
Düzgün konuşun. Sizden ikinizden de rica ediyorum. Aslında ben şimdi bu konuşmaları gördükten sonra bir daha mı?
Olmaz yani böyle. Yok şike yapılmıştı, şuydu.
Olur mu ya? Birisi şike yaptın diyor, birisi kumpas diyor, bilmem neler. Bunlar yakışmıyor.
ya bunları kendi spor yazarları söyledi. Bunları televizyona çıktılar. Siz niye saklıyorsunuz ki? Sayın Ahmet Çakar.
Neyi söyledi? Neyi söyledi? Neyi söyledi?
Bunları kendi spor yazarları rahmetli Kazım Kanat söyledi yani. Bunları çıktı canlı yayında söyledi yani. Biz söylemiştik çok mu yani bunlar?
Tamam, bunlar çok geride kaldı bunlar.
Ha o zaman şu çıkıyor. İşte o zaman ciddi anlamda şu çıkıyor. Gerek Harun Bey'den, gerek Selim Bey'in konu.
Ama siz söylemiyorsunuz Ahmet Çakar lütfen.
Bir dakika Selim kardeşim.
Bu gerçekleri sizden bekliyorum ben.
Bir dakika kardeşim. Bir dakika Selim Bey. Sen deminden beri burada spor yazarları ders veriyorsun. Okey de müsaade et azıcık da biz konuşalım. Şu an şunu söyleyeyim size. Bunu gördük. Bugün bir tablo oldu. Spor yazarları bunları tahrik etmiş. Bugün 25 tane, ben duruma bakarım. 25 polis yaralanmış. Bursa'da ömrü hayatında yaşamadığı büyük olaylar yaşamış ve Bursa Beşiktaş maçı oynanmamış. Ve Selim Bey olarak siz maça gitmemişsiniz. Doğru mu?
Evet.
Ben de şimdi spor olarak görüşüm. Belki de Selim kardeşim bu olayların çıkacağını bildiği için gitmedi.
Evet doğrudur.
Evet, tamam işte her şey ortada zaten. Demek ki bunlar önceden faaliyet yapılmış, organize edilmiş, sizin tarafınızdan değil. Bursa'nın belli bir seyircisi tarafından. Harun Bey de diyor ki bize kumpas yapacaklardı.
Kumpas yapılacak.
Ben bunu gördükten sonra devlet olsam, Türkiye Cumhuriyeti yaşadığı boyunca Beşiktaş'la Bursa seyircisini birbirlerine göndertmem devlet olsam. Göndertmem çünkü bak Harun da tanırım, Selim'i tanımam fazla. Bunlar normalde birbirlerine televizyonda şikeci, kumpasçı diye dediklerine göre bunlar ağır laflar.
Hayır bakın lütfen orada bir hata olabilir. Bakın yani niye düşmanlığı var? Yani niye bir sorunu yok diye ben bu kelime, yani bir sorun var. Ortada bir sorun var. Lütfen biz 18 tane takıma bakın, 18 tane takımın 17'sine yemek veriyoruz Bursa'da ya. Yemek veriyoruz.
Tamam sevgili kardeşim aranızda anladım.
Niye Beşiktaş'a vermiyoruz? Bir acaba aynaya bakıp bir soracaklar kendi kendilerine.
Tamam Beşiktaş'la Bursaspor arasında
Niye Selim Kurtulan 17 takıma yemek veriyor da bir tane takıma yemek vermiyor diye kendi kendilerine soracaklar lütfen.
Selim Bey kardeşim, Bursa ile Beşiktaş arasında tarifi mümkün olmayan ve tamiri mümkün olmayan bir kan davası var. Sportif kan davası. Taraflara baktık. Bunu da bertaraf edip olayı tatlıya bağlama şeklinde yok. Bu dakikadan sonra Bursaspor'la Diyarbakır arasında da maalesef bir kan davası başladı. Geçen sene iki başkan burada kapıştılar da hatırlıyorum. Nisan ayı falandı.
Ama orada da mesela olayı başlatan Bursaspor taraftarı belli ölçüde değil mi?
İşte bayrak indi dedi. PKK dışarıda dedi.
Evet.
Diyarbakır'la özleştirdiler.
Yani ağır tahrik vardı onun demek.
Dolayısıyla şu çıktı. Buradan da Sayın Başbakan'a, Sayın İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Böylesine muhtemel potansiyel hır ihtimali olan maçlarda seyircileri göndermeyin ya.
1000 tane adamın mutluluğu mu önemli ya? Bak orada kadınlar, çocuklar geçiyor. Birine bir şey olsa ne olacak? Nitekim İstanbul'daki olayda bir kadının kafası gözü yarıldı. Buraya geldiydi, hatırlıyorum.
Hocam seyirci gelmeden peki bu olay oldu. Seyirci ortada yok, Beşiktaş seyircisi.
Nasıl? Hayır. Hayır. Şimdi şu var. Bursa seyircisi tahrik et.
Ne malum yani Beşiktaş seyircisi için stada alınmama kararı gelsin.
Hayır. Ben şunu iddia ediyorum. Bu konuda Selim Kurtulan'la aynı şekilde düşünüyorum. Şayet emniyet deseydi ki hayır, Beşiktaş seyircisi Bursa'ya maçı izlemeye gelmeyecek deseydi ben bu olayları yaşanacağına sıfır ihtimal veriyorum.
Oradan Beşiktaş şey yapacaktı, isyan edecekti.
Etsin, etsin.
E buradaki maça nasıl Bursa seyircisi gelsin?
Kardeşim, taraftarın isyanı beni ilgilendirmez. Beni hiç.
Kulüp diyorum, kulüp taraftar demiyorum.
Kulübün de isyanı ilgilendirmez. Bak hiçbir şey insan sağlığından 25 tane polisin orada muhtemel yaralanacak kadın çocukundan daha önemli değildir.
Peki.
Kulüpler bağırsın, herkes bağırsın.
Evet.
Devlet ben miyim? Vermiyorum izin. Bakın işinize.
Bu sorunu biz de çözemeyeceğimize göre o zaman her ikinize de iyi akşamlar diliyoruz.
Bu kadar basit.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Bunların yaşananları Serhat'cığım özür diliyorum.
Ve
Ben bunlarla mahkemeliyim de pek Bursa falan girmek falan istemiyorum. Tehditler falan oluyor. Gelme Bursa'ya bilmem ne falan. Ondan girmek istemiyorum ama şunu da programın sonunda mecburen söylemek zorundayım. Hepsi hikaye. Taraftar, polis falan, 25 tane polis, ne bileyim 10 tane taraftar yaralanmışlar etmişler. Bu olay ucuz atlatılmıştır kardeşim. İnanılmaz büyük bir katliam olurdu. Polisin yerinde Beşiktaş taraftarı olurdu. Yahut da Bursaspor taraftarı Beşiktaş tarafı birbirine girip o arada 2000 tane polis girebilirdi.
yani emniyet doğru yapmış Beşiktaş taraftarını Bursa'ya sokmayarak.
Yani bugün aynen emniyetin yahut da valinin emniyetin en yaptığı önemli olay burada çok erken davranıp Beşiktaş taraftarını Bursa'ya getirmemiştir. Yani çok ucuz atlatıldı bugün. Onu söylemek istiyorum.
Ama işte olmayabilirdi. Peki reklamdayız.
Ucuz atlatılırdı.
Son reklam.
Ucuz atlatılırdı.